Şekilde O merkezli dairenin yarıçapı 10 santimetredir. Buna göre dairenin alanı santimetre kare kaç santimetre karedir diye soruyor. Alanı nasıl buluyorduk arkadaşlar? Pi çarpı R kare ile. Pi'yi 3 aldık. Çarpı R'miz 10. 10'un karesi. 10'un karesi nasıl yazılır? 3 çarpı 10 çarpı 10 100'dür. 3 ile 100'ü çarptığımız zaman cevap 300 ve Denizli olur.
Şekilde verilen O merkezli dairenin yarıçapı 6'ymış arkadaşlar. Bizden ne istiyor? Boyalı dilimin alanı. Alanı biz nasıl buluyoruz? Pi çarpı R kare. Pi'yi 3 almamızı istiyor. 3. Ama bu formülü yazdık ama buradaki açımızı da yazmak lazım. Çarpı 64 bölü 360 deriz. Ben burası tamamı bu formülde 64 bölü 360'ı ekleyince daire dilimi olmuş oluyor. Pi'yi 3 yazdık. 6'nın karesi 36 çarpı 64 bölü 360 yapar. Şimdi sadeleştirme yapacak olursak 36'yı 36'ya böldük 1, 360'ı 36'ya böldük mü 10 çarpalım arkadaşlar. 3 ile 64'ü çarparsak 192 bölü 10 yapar. Burada sadeleştirirsek 192'yi 2'ye böldük 96, 10'u 2'ye böldüğümüz zaman 5, cevabımız 96 bölü 5 Bursa'dır.
Boyalı daire dilimlerinin alanları toplamı kaçtır? Şimdi ben buradaki açıya A desem, buradaki açıya B desem. Toplam açım nedir? 180 A, O1, O2'de toplam ne olacak? 180 olacak. O zaman 180'den ben 72'yi çıkartırsam 108 olarak neyi bulurum? A artı B. A artı B o zaman 108 dedik. Bu elimizde bir bulunsun. Şimdi ikisinin de yarı çapları ne arkadaşlar? Birbirine eşit. O zaman ben bunu tek bir dilim olarak düşünebilirim. Ben bunu buraya çizerim ve buradaki açıya B derim. Burayı taşımış oldum. Yani ben pi çarpı r kare çarpı pi 3 aldık. R'miz 5, karesini aldık 25 çarpı açımız ne oldu arkadaşlar o zaman? 108 bölü 360. Hemen sadeleştirelim. 36'ya böldük 3. 36'ya böldük 10. Üst tarafı çarptığımız zaman ne yapar arkadaşlar? 225 bölü 10. 225'i de ondalık olarak 10'a bölersek 22,5 olur. Cevabımız Bursa'dır.
Yukarıdaki şekilde O merkezi dairenin içine merkezi yine O noktasında olan ABCDEF düzgün altıgeni yerleştiriliyor. Bu altıgen köşeleri daire üzerindedir. Bu dairenin yarıçapı 10'muş arkadaşlar. O zaman her yere 10 yazacak olursak bunların hepsi 10.
Bizden ne istiyor? AOF daire diliminin alanını istiyor. AOF'yi tarayacak olursam buradaki daire dilimini istiyor. Bu açı kaça bölünmüş arkadaşlar? Hepsi eşittir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman 360'ı ben 6'ya bölerim. 60 bulurum buradaki açıların bir tanesini. Benden ne istiyor? 60 derecelik dilimi istiyor arkadaşlar. Ben de bunu bulmuş olacağım o zaman. Formülüm neydi? Pi çarpı r kare kaç derecemiz? 60 bölü 360. Şimdi yerine yazalım. Pi yerine 3 yazmamızı istedi. Çarpı. Yarıçapımız arkadaşlar 10. Karesini alırsak 100 yapar. Çarpı 60 bölü 360. Şimdi işlem kolaylığı olması adına sadeleştirelim. Bir sıfır buradan sildim. Bir sıfır buradan sildim. 6'ya bölersek 1, 6'ya bölersek 6. Çarparsak arkadaşlar 300 yapar. 3 çarpı 100 bölü 6. 306'ya bölersek 6 olarak, pardon 50 olarak cevabımızı Adana buluruz.
O1 ve O2 merkezli daireler birbirine değecek şekilde birbirine yapıştırılıyor. Dairelerin yarıçap uzunluğu sırasıyla 7, bununki 7, diğeri ise 11'miş. Diyor ki alanları toplamı kaç santimetre karedir? O zaman pardon 11 yazdık, 12. Nasıl buluyorduk? Pi çarpı r kare. Pi'yi 3 alacağız. 3 çarpı 7'nin karesi kaçtır? 49. Artı 3 çarpı 12'nin karesi 144. Burayı çarptığımız zaman ne yapar? 147 artı 144 dedik, fazla 4 attık. Burayı çarptığımız zaman kaç yapmış olur arkadaşlar? 432 yapar. İkisini toplayacağız. Toplayalım. 9, 7, 5. 579 olarak cevap Ceyhan. ABCD karesinin çevresi 64 santimetre olduğuna göre sarı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar 64'ü 4 kenar olduğu için 4'e bölelim ve bir kenar uzunluğunu 16 bulduk. Burası kaçtır o zaman? 8. 8 olarak ayrılır. Buradaki daire dilimlerinin hepsi nedir? Çeyrektir arkadaşlar. O zaman hepsi bir tam yapar. Bunu nasıl bulmuş oluyoruz? Pi çarpı r kare ile buluruz. Çeyrek 4 çeyrek bir tam yaptı. Pi'yi 3 aldık. R'miz arkadaşlar 8 karesini aldık. 64 ne yapar? 192. Yeşil 192 oldu. Toplam alanımız nedir peki? 16 çarpı 16'dır. Çarptığımız zaman 256 bulduk. Yeşili bundan çıkartırsak yani 192. Buradan 4, 64 olarak cevap Adana olur.
Yukarıda yarıçapı 8 cm olan eş 16 dilime bölünüyor. Daire dilimlerinden biri alınıyor. Bu daire dilimin alanı kaçtır diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi açısı kaç derecedir arkadaşlar? Bunun tamamı 360 olduğuna göre 360 bölü 16 derecedir bir tanesi. Alanı nasıl buluruz? Pi çarpı diyeceğiz. Pi'yi 3 aldık. R'miz kaç? 8 karesini alırsak 8 çarpı 8 yazalım. Çarpı açımız kaç arkadaşlar? 360 bölü 16. Bir daha bunu 16'ya 360'a böldük. Burada kesir çizgimizi çizelim. 3 çarpı 64 çarpı. Burada ters çevirip çarpacak olursak 360 bölü 16 çarpı 360. 360'lar gitti. 16 ile 64'ü sadeleştirdik. Burada 4 kaldı. En son 3 çarpı 4 cevap 12 ve Bursa. Küçük dairenin yarıçapı büyük dairenin küçük dairenin yarıçapı 12, büyüğünün 18 olduğuna göre mavi boyalıyı soruyor bize. Ne yapacağız? Büyüğünün yani burası 18, küçüğü 12. Büyüğünden küçüğünü çıkartacağız. Pi çarpı r kareydi alan formülümüz arkadaşlar. Pi yerine 3 yazdık. 3 çarpı 18'in karesi eksi 3 çarpı 12'nin karesi. 3 çarpı 18'in karesi 324 eksi 3 çarpı 144 deriz. Hemen 324 ile 3'ü çarpalım. Burası kaç yapar? 2, elde 1 var. 7, 9. 972. 144 ile 3'ü çarptığımız zaman arkadaşlar burası 2, elde 1 var. Burası 3, burası 432 yaptı. Bu ikisinin farkı kaç yapar? 540 cevap Bursa'dır.